Taraftar kararını verdi. Bence artık şartlar olgunlaştı. Ali Koç kongreye giderse kaybedeceğini biliyor. Bu süreçte üye yapmaya da devam ediyor olabilir. Ama artık Fenerbahçe stadının önüne, kapının önüne bir sandık koysak Ali Koç çıkmaz oradan. Onu bir kere bir daha söyleyeyim. O yüzden de kongreye gitme beklentilerini biraz gerçekçi bulmadım. Yani Ali Bey'in gitmeyeceğini, kongreye karar almayacağına emindim. Biz 3 sene seçildik kardeşim filan. Ama Ali Bey gelirken de demişti ki uzun başkanlık diktatörlük yaratıyor. O yüzden 3 dönemle sınırlayalım ve bu tüzükten geçti. Ama o tüzükten geçtiğinde zaten ilk 3 senesi geçmişti başkanın. Yani başkan 9 yılla bu işi sınırlandıralım diyordu. Sonra 12 yıla çıktı. O da ilk 3 senesi gitti. Yani şimdi kaçıncı senede? 6. senede diyelim yani bu tamamladığını varsayalım. 6 sene, 6 sene daha istiyor yani ondan sonra. 2 artı 6 yani 8 yıl daha istiyor. O 8 yılı ona verirler mi vermezler mi? Hep beraber göreceğiz. Vereceklerini sanmıyorum.